Uy. Uy. Ya şu topu alamadım ya. Neden alamıyorum? Acaba elim mi kısa? Yoksa elimde bir problem mi çıktı? Doktora mı gitsem ya? Uy. Çıkmıyor ya. Yaramaz top seni. Bak seni çıkartırsam seni döveceğim. Öldüreceğim hatta öldüreceğim. Senin gibi yaramaz şey. Neden öyle oluyorsun ha? Neden? Gıcık oldum ya. Hadi olsana. Ol ya. Çıkmıyor. Yaramaz şey seni. Ulan, çık, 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 çık. Lan bacağım sıkıştı. İmdat. Yardım edin. Ambulans yok mu? Ambulans. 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 Neredesin? Nerede kaldın? Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.